Herkese merhaba. Yakın zamanda herkesin dilinde pelesenk olan bir etiket modeli. Linerless etiket. Şimdi linerless etiketler hem depoda, desktop yazıcılarda hem de birçok restoran zincirinin özellikle bu sipariş, bu delivery tarafında kullanılıyor. Sipariş alan kuryeler mevcut poşetlerin üzerine ya da sipariş kutularının üzerine linerless etiketleri yapıştırıyorlar. Bu linerless etiketleri de bu cihazlardan çıktılarını alıyorlar. Şu an önümde Seiko'nun bir modeli var. Çok tatlı, küçük, böyle bilgisayarı U S B ile bağlayabileceğiniz bir modeli bu. Ethernet'li modeli de var. Şu an bendeki hem Ethernet hem U S B'li. Linerless etiket nedir peki? Astarsız etiket demek. Biliyorsunuz normal etiketleri biz çıkarıyoruz ve arkasında bir astarı oluyor. Artık bu yeni tip etiketler çevre dostu, astarsız. Şu anda da birçok firmanın işte karbon ayak izi olsun, yeşil politika sebepleriyle izledikleri stratejiler olsun, artık bu astarsız ve etiket tasarrufu üzerine. İşte bu etiketler de astarsız etiketler. Önümde bir linerless P O S yazıcı var. Seiko'nun yazıcısı bu. Gerçekten siparişler için çok etkin çünkü kasanın yanında şirince kalabiliyor. Ben biraz önce denemesini yaptım. Şimdi şöyle bir çıktı denemesi yapacağım. Düşünün, buradan sipariş çıktı ve bu sipariş yapıştırılıyor. Bu etiketin bir astarı yok. Kendi mevcut üzerinde kesicisi, cutter'ı var. Ve böylelikle artık siparişi hazır. Bunun daha küçük inçlerini alıp birçok kahve zincirinde, kafede isminize özel işte Elbruz Erdoğan, White Chocolate, Mocha, işte Tallboy yazıp yapıştırabiliyor mu? Yani mevcut boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben en büyük boyun testini yaptım. Fiyat performans ürünü Seiko. Benim saatim de Seiko. Ben aslında bu yazıcıyla bugün tanıştım. Çok hoşuma gitti. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Birkaç marka var bu linerless P O S fiş yazıcıları üzerine. Bunların isminin fiş yazıcı olduğunu dediğime bakmayın. Arkasından yapışkanlı bildiğiniz aslında bir etiket çıkarıyor. Ama aynı zamanda bir fiş yazıcısı. Dolayısıyla bunların standart modelleri olduğu gibi şu an en çok satan modelleri linerless modelleri. Eğer siz de Seiko'nun linerless P O S yazıcı modelleriyle ilgileniyorsanız bize web sitemizden ya da LinkedIn hesaplarımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.